Saraybosna'da tarihi çarşıda gezerken çok tanıdığımız, hepimizin tanıdığımız, sevdiğimiz ünlü bir isimle karşılaştık. Tarık Hodziç ve onun burada güzel bir kebap dükkanı olduğunu öğrenmiş olduk. Köfte dükkanının.
Evet.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ben ne zaman bıraktım futbolu? 20 sene.
Bayrağı asmışsınız, Galatasaray bayrağını.
Başka hangi bayrak göreceğim? Yalnız Galatasaray, başka bir yok.
Fenerbahçeliler hiç gelip böyle şey yapmıyorlar mı? Ya ne bu bayrak, Galatasaray bayrağı falan diyorlar.
Ama biz daha büyük takım. Onun için Galatasaray dışarıda var. <laughs>
Burası şey, Galatasaray İmparatorluğu.
Evet.
Öyle mi? Burada bir cumhuriyet kurmuşsunuz.
Tabii. Tabii herkes burada görüyor.
Saraybosna'da Galatasaray Cumhuriyeti. Nasıl özlüyor musunuz o yılları, Galatasaray'da geçen günleri?
Tabii özledim. Milli takım geldi, Fatih Hoca geldi, benim arkadaşlar geldi. Çok üzgün kaldım biz de. Çok memnun oldum. Ama kaybetti ama iş.
Niye böyle oldu? Galatasaray sanki böyle bir aşağı doğru gidiyor gibi.
Kim? Yok, yok, Galatasaray bu sene şampiyon olacak.
Olacak mı sene?
Tabii inşallah.
Kimler geldi şimdiye kadar? Türkiye'den buraya sizin tanıdığınız, sizi seven kimler geldi şimdiye kadar? Sizin böyle misafiriniz olanlar kimler?
Misafir. Herkes geliyor. Mesela Demir, eski başkan Demirel geldi.
Demirel geldi mi?
Bülent Arınç geldi.
Bülent Ersoy.
Evet, Sezer başkan şimdi evet gelmiş.
Sezer de geldi.
İnşallah.
Peki bu Saraybosna köftesi nasıl?
Çok benziyor İnegöl köfte.
İnegöl köftesine benziyor.
Evet, evet.
Siz ona kebap diyorsunuz değil mi?
Evet, biz kebap söylüyoruz ama köfte Türkçe.
Nasıl, futbolculuk mu güzel yoksa köftecilik mi?
<laughs> Ama bu futbolcu. <laughs> Ben yalnız patronu. <laughs>
Evet, şöyle bir bakalım sizin köfteler nasıl, lezzetli midir, güzel midir? Şöyle bir bakalım mı?
Tabii de güzel bu Galatasaray abi. Ne konuşuyorsun size?
Galatasaray köftesi.
Tabii. <laughs> Ne Galatasaray isim var.
Evet.
Onun için güzel.
Siz böyle Tarık abi kızdırmak için mi giydiniz Fenerbahçe formasını?
Benim Tarık abi en iyi arkadaş. Burası
Ama yani bile bile şimdi Fenerbahçe formasını giymişsin, gelmişsin buraya. Burada adamcağız Galatasaray bayrağını asmış buraya.
aynı ikisi.
Galatasaray diyor, başka bir şey demiyor ama sen inadına Fenerbahçe formasıyla gelmişsin.
Ben Fenerbahçe çok seviyorum. Benim burası kan var, sarı lacı var. Başka iş yok.
Yani kesilse sarı lacivert akar.
Sarı lacı var. Başka.
Ne diyorsun abi?
O benim arkadaş, o kendi problem var. O Fenerbahçe, ben Galatasaray. Benim kan sarı kırmızı.
Ya o öyle yaptı.
Sarı kırmızı. En büyük Galatasaray.
Bu sezon Fenerbahçe en iyi takım. İnşallah yeni de sezon Avrupa en iyi takım Fenerbahçe. Şimdi Fenerbahçe zaman. Fenerbahçe efsane takım. Ama eski Galatasaray, eski zamanda Galatasaray iyi takım, en iyi Türkiye takım. Şimdi Fenerbahçe zamanda geliyor.
Yani şimdi zaman Fenerbahçe zaman diyorsun. Tarık abi bir Cimbom marşıyla kapatalım mı? Ne diyorsunuz? Böyle kısa kısa re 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 re.
Abi. Ben her zaman söyleyeceğim. En büyük Türkiye sonra Galatasaray geliyor.
En büyük Türkiye
Başka kimse yok. Başka büyük yok.
Evet sevgili seyirciler, Galatasaray'ın efsane futbolcusu Tarık Hodziç'in mekanındayız. Görüyorsunuz burada bir Galatasaray bayrağı dalgalanıyor.
Şala Galatasaray, la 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 la.
Burada
<laughs>